Selamlar, hoş geldiniz. Son 2 haftam o kadar engebeli, o kadar dağınık, o kadar böyle hem inişli hem çıkışlı gidiyor ki inanın hayatımda bir burada olmam gerektiği, bir burada olmam gerektiği, aynı zamanda orada da olmam gerektiği. Hayır, artık şeye döndü. Doğru bir yerde mi duruyorum, doğru bir şey mi yapıyorum, doğru bir şey mi yaptım, doğru bir şey mi yapacağım, yapamayacağım. Sürekli bunları sorgulayarak geçti. Bunları lütfen şu anki yaşadığınız standart, klişe hayatınızdaki bir düzende düşünmeyin. Çünkü annem çok ciddi bir sağlık problemi atlattı. Çok şükür atlattı ama o gün biz 2 hafta boyunca hastanede kaldık. O gün annemi neredeyse kaybediyorduk. O yüzden ben çok sıkıntılı bir süreç atlattım. Ve bu süreci yaşarken bir yandan da kendimle aslında şunun hesaplaşmasını yapıyorum. Bazı yerlere başvurmam gerekiyor. Bazı yerlerle anlaşmalarım var. Artık arkadaşlar şunları demem lazım. Ben de çünkü yetişkin bir insanım. Benim de devam ettirmem gereken bir hayat var. Elbette her daim ne koşulda olursa olsun annemle birlikte olmak için elimden gelen her çabayı gerçekleştirdim. Ama zamanınızda ki zamanı geçince daha doğrusu bazı şeyleri yapamama durumunuz var. Ne gibi? Mesela bir fırsat vardır. O fırsat o an için geçerlidir. Onu gerçekleştirmezseniz ileride belki iyisi gelir, belki kötüsü gelir. Önemli değil ama o fırsat o an içindir. Aslında hepimizin yaşadığı şu an videoyu izlediğiniz durumda şu an videodan anlayacağınız olaylar dahi bu an için geçerli. O yüzden an önemli. Neyse, bunları düşünüyorum. Ne yapacağım, ne edeceğim, bir sürü anlaşmam var, videolar bekliyor, başka işler var. Ve kendimi toparlamam da lazım ama şunu söyleyeyim, hayatımda hiçbir zaman bu kadar dibe düştüğümü hatırlamıyorum. Çünkü hani duyduğum şeyler, yaşadıklarım, yaşayacaklarım, hissedeceklerimi düşünmek beni o kadar ürpertiyordu ki. Bu kadar dibe düştüğümü hatırlamıyorum. Ama arkadaşlar tüm bu durumlardan sonra dahi ayağa kalkıp yapmam gereken her şeyi yeniden yapacak gücü kendimde buldum. Ve bulacağım da. Bu bununla bitmeyecek. Her günde artarak devam edecek. Çünkü ben hayal ettiğim şeyleri gerçekleştirmek istiyorum. Çünkü ben hayal ettiğim şeyler için koşmak istiyorum. İnanın birkaç ay sonra bu videoyu çektiğimi anımsatarak başka bir yerde aynı şeyi çekeceğim. Yine bunları konuşuyor olacağız. Diyeceğim ki bakın o zaman söylemiştim. O zaman şu kadar zorluktaydım. Bu kadar zorluk yaşamama rağmen ben şu an buradayım diyeceğim. Belki de birçoğunuzun olmak istediği bir yer olacak orası. Gerçekten bunu başaracağım ve buna inanıyorum. Şunu söylemek istiyorum. Hayatta hep bir şeyleri yapmak için bir motivasyon arıyoruz değil mi? Canımız sıkılıyor, bir düşüklük oluyor. Hani bir şeye devam edemiyoruz. İşte onlardan birini yaşarken kendime gerçekten güzel bir olay belirledim. Daha doğrusu güzel bir felsefe belirledim. Gün içerisinde hep şey deriz ya, bir şeyleri yapmaya vaktim yok, bir şeyleri yapmaya zamanım yok. İşte tüm gün mesela kendim üzerinden örnek vereyim. 24 saat evdeyim. Abi ne iş yapabiliyorum, ne dosya yazabiliyorum, ne ders anlatabiliyorum. Yani hiçbir şey yapmamışım. 24 saat boyunca çalışıyor burası. Hep çalıştım psikolojisindeyim ama değişen hiçbir şey yok. Ortaya konulan hiçbir şey yok. O yüzden bunları hep düşünüp üzülüyorum. İşte hiçbir şey de değiştiremiyorum diye kendimi yerken annem hastanedeyken arkadaşlar şunu gördüm. İlk getirdiğimizde gece saat 12 gibiyken sabaha kadar orada bir vardiya var. Yani o doktorlar akşam 8 sabah 8, sonra diğer vardiya sabah 8 akşam 8 şeklinde dönüşümlü çalışıyorlar böyle zikzakla.
O gün geldiğimizde ilgilenen hoca sabah 8'e doğru çıktı. Ben kapıdayım, hani oturuyorum, kaldırımda oturuyorum, sağa sola bakıyorum, böyle hani zaman geçsin, iyi bir şeyler duyayım falan beklerken o kadar yorgun bir halde geçti ki önümden ama adımları hızlı hızlı, artık dinlenmeye mi gidiyor, başka bir işim var bilmiyorum, önemli değil. Şunu anladım. Akşam 8'de oraya girdi. Acildeyiz biz. Hani büyük bir yer, kocaman bir yer. Ve sabah 8'e kadar çalışması lazım. Bir kere bu onun işi. Olayın tıp boyunu geçin. Olayın gerçekten vicdani, ruhani, hani bu gerçekleştirilmiş güzel şeylerini geçin. 12 saat boyunca çalışmak zorundasın o gün. Ve yorulmaman lazım. Ve dikkatinin dağılmaması lazım. Ve insanların tüm o kaprislerini, kötü ruh hallerini, yaşanan tüm psikolojik şeyleri görmene rağmen kapı kapandığında orada devam etmen lazım işine. Çok zor. Çok zor. Çünkü ben o hafta iyi hissetmediğim için birçok özel dersimi iptal ettim. Bakın ben yapamadım. Üzgünüm bunun için de. Çünkü öğrencilerimin de hayatları bir noktada bana bağlı. Benim orada onlarla çalışacağım, öğreteceğim, sözünü verdiğim şeyler onların hayatlarını şekillendirecek. Elbette aynı şeyi, aynı kefeye koymuyorum kendimizi hocayla ama nihayetinde ben de burada sizlerin hayatını etkiliyorum değil mi? Bu da önemli bir şey. O adam arkadaşlar hiçbir şekilde yaşadığı durumlar karşısında elbette üzülüyordur, o da insan yani, o da bir şeyler yaşıyordur ama işine yansıtmadan devam etmek zorunda. Ve ben bunu döndüm kendime sordum. Dedim ki evet, eve geldiğimizde sordum. Sen günlük 12 saat gerçekten dikkatin dağılmadan, gerçekten yorulmadan, gerçekten hiçbir şekilde odağını dağıtmadan işini yapıyor musun? Üzüldüm. Çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Çünkü iki tane Tunç vardır arkadaşlar. Birisi öğretmen Tunç'tur. Benim de içimde var. Ve o her zaman bunları bana söyler işte. Tunç, iradeli ol. Tunç, çalış. Tunç, yarın sana baktığım zaman ben dünkü bu kaytarmalarını görmek istemiyorum der. İçimde büyük bir hoca var. Ve o hocaya karşı mahcup olduğum zaman çok korkup üzülüyorum. Ben böyle bir insan değilim diyorum. Kendime kendimi affettirmeye çalışıyorum. Bak ben böyle bir insan değilim. Gerçekten böyle değilim. Kusura bakma, daha çok çalışacağız. Hayallerimiz var, gerçekleştireceğiz. O gün arkadaşlar o 12 saate düşündüğüm zaman gerçekten dedim ki ben bu kadar çalışmıyorum. Çalışmam lazımmış. Hayatımı değiştirmek için, çünkü o adam orada 12 saat boyunca insanların hayatını değiştirmek için, kurtarmak, iyileştirmek, neyse onun için çalışıyor. Ben ne yapıyorum? Ben kendi hayatımı değiştirmek için peki 12 saat çalışıyor muyum? Bakın boş verin başka insanların hayatını. Bu soruyu sorduğunuz zaman zaten dünya böyle başka bir boyuta geçiyor. Ben kendi hayatımı ileride şekillendirmek için 12 saatimi odaklanıp odağımı bozmadan verebiliyor muyum? O içinde bulunduğum durumda veremezdim. Çünkü çok kötüyüm. Hak verirsiniz ki inanılmaz moralim bozuk, modum dağınık, gerçekleşmesi gereken bir sürü iş var. Hepsi rafa kalktı. Ağlıyorum, zırlıyorum. Hani bunları da söylemekte bir şey görmüyorum. Ne söyleyeceğim size? Bunlar işte aslında hayatın, zamanın, her şeyin göreceli olduğunu gösteriyor. Siz zamanım yok diyorsunuz ya veya siz kötü gidiyor diyorsunuz ya. Bakın o en dibe düştükten sonra bu aşamaya çıktım ya, ben bir daha size bir şey söyleyeyim mi? Öyle bir aşamaya düşmem. Öyle bir aşamaya düşsem de o günkü kadar korkmam. Çünkü Annemin sağlığı boyutunda söylemiyorum. Kendi ne yapacağım, nasıl devam edeceğim, enerjim, motivasyonum geri yerine gelecek mi? Bunlar bazında değerlendiriyorum. Çünkü ben en dibi de, şimdiye kadar yaşadığım en dibi de gördüm ve yine kalkıp devam ettim. Bunların hepsi arkadaşlar geçici. Ve hayat bir şeyleri kafanıza takıp, üzüp, zamanınızı orada harcayıp, o anı düşünüp, o kötülüğü düşünüp, o üzüntünüzü düşünüp harcayacak kadar kısayken tüm bu mutlulukları, tüm bu başarılarınızı gerçekleştirmeye yetecek kadar uzun. İşte biz tam tersini söylüyoruz. Başarıları gerçekleştirmek için az bir zamanın var. Çok çalışmalısın. Mutlu olmak için az bir zamanın var. Çok gülmelisin, işte kısacık gülmelisin. Hayır. Hepsi göreceli. Hepsi göreceli. Yaşadığınız her an göreceli. O adamın 12 saat çalışması belki ona çok hızlı geçip giden bir zaman olarak gelebilir. Ama sizin 12 saat ders çalışmanız belki işkence, aylarca yaşamış gibi hissedeceksiniz. Kendimden örnek vereyim. Ben o hastane bahçesinde bir hafta bekledim. Ama asla bir hafta değil arkadaşlar. Asla. Bilmiyorum yani tarif edemiyorum size. Bir ay mı oldu, bir yıl mı oldu, içinde ne kadar zaman geçti ben de bilmiyorum. Yani dün dendiği zaman hangi gündü diye düşünüp ablamla bak şunun geldiği gündü ya, hani teyzem gelmişti herhalde o gündü. Artık o aşamaya geçmiştik. Zaman kavramımız kopmuştu. Size de bunu söylüyorum. Üzülmeye, üzüldükten sonra ben ne yapacağım, nasıl devam edeceğim? Bu bozuk ruh halinde kalmaya hayatınızda zaman yok arkadaşlar. Hayat bunları harcayacak zamanınızın olmaması kadar kısa ve hemen bitecek bir şey. O zaman ne yapacağız? İşte ben burada size şunu öneriyorum. Günlük üzülmek için 5 dakika süren var abicim. 5. 5 dakika boyunca git. İstiyorsan köpek gibi kıvran, istiyorsan köpek gibi ağla, istiyorsan üzül, vur, kır, parçala, ne yapıyorsan yap. Ama o 5 dakika bittikten sonra buraya geldiğinde yarınki hayatını değiştirmek için ne yapman gerekiyorsa onu yapman lazım. Bakın evet ben o gün üzgündüm ama şunu söyledim kendime. Peki yarın bugünü geri getiremeyeceksem demek ki bugün bir şeyleri değiştirecek gücüm var. İyi veya kötü bugün üstüne koyman lazım Tunç. Bugün toparlayıp devam etmen lazım Tunç. Okulda Fazilet hocamız vardı üniversitedeyken. Ben 3. sınıfta diferansiyel geometri alıyorum kendinden. Ve çok böyle ürktüğümüz bir hocaydı. Çok dominant bir hocaydı. Bölümümde şu an ders alan öğrenciler varsa ya da alacaklar Fazilet hocayı mutlaka alın dersini, onu söyleyeyim. Sakın kulak asmayın dışarıdan gelen seslere. Biz kulak asmıştık, çok korkmuştuk. Bir de çok dominant bir soyadı var. Telaffuz etmeyeceğim ama dilerseniz araştırır bakarsınız. O yüzden çok tedirgindik. Ben mesela onun dersine girdiğimde böyle kasılarak duruyorum, mideme falan ağrı giriyor. İlk derste dedi ki öğrenci dediğin profesyonel olmalı dedi. Bak doktor profesyoneldi, şimdi size açıklayacağım. Öğrenci dediğin profesyonel olmalı dedi. Siz öğrenciyseniz profesyonel bir öğrenci olmalısınız. Profesyonel öğrenci nasıl olur biliyor musunuz? Kütüphaneye girdiği zaman kütüphanenin dışında tüm düşüncelerini bırakır. Ders çalışması gerektiği zaman sadece dersine çalışır. Hedefi varsa sadece hedefine odaklanır, devam eder. İşte siz bu işi profesyonel yaparsanız başarılı olursunuz dedi. Ve haklı. Ben o gün gerçekten yapacak ruh halim yoktu, derslerimi iptal ettim. Ama etmemeliydim arkadaşlar. Ama bir profesyonel gibi devam etmeliydim. İşte size de bunu söylüyorum. Hayatta ne yapıyorsanız bunu en iyi noktada yapmanız lazım. Bir hedefiniz, bir planınız varsa sizi aşağı çeken şeyleri düşünüp İyi yapacağınız noktaları kaçırmaya zamanınız yok. Ne yapacaksanız çok iyi yapmanız lazım. Ne yapacaksanız dibe dahi düşseniz bu dipte kalıp bunları düşünmem bana bir katkı koymayacak. O yüzden bugün neyi değiştirebiliyorsam onu değiştirmem lazım diyeceksiniz. Ha, belki o gün modunuzu değiştirmeniz lazım. O zaman modunuzu değiştirmek için uğraşacaksınız arkadaşlar. Ama bakın hep sonuçta nereye bağlanıyoruz? Bir şeyleri değiştirmek için uğraşmak lazım. Bunu söylüyorum. Üzgün müsün? Çok mu kötüsün? Kendine gün içinde sadece 5 dakika vermen lazım. O 5 dakika içerisinde ne hissediyorsan hisset. Ne kadar kötü oluyorsan ol. Ama 5 dakika bittikten sonra gerçekten bu hayatta çalışıp kazanman gereken bir şey var. Bu hayatta ortaya koyman gereken bir şey var. Ben mesela kitap yazıyorum. 7 tane yayın eviyle görüşmem var. 7'sine birden gitmem lazım. Başka ile gitmem lazım. Kendi arkadaşlık ilişkilerimde görüşmem gereken kişiler var. Annemle ilgilenmem lazım. Kanalla ilgilenmem lazım. Vlog kanalı var. Özel derslerim var. Özel derslerimin velileriyle görüşüyorum. Hani daha ne kadar sayabilirim size bilmiyorum. Artık uyumamam bile gerekiyor aslında yetişmek için. Ve zamanı geldiğinde uyumayacağım da. Çünkü güzel bir hedefim var. Çünkü bu hedefi gerçekleştirmek için bugün zamanım var. Size de bunu söylüyorum. Evet modumuz düşebilir. Evet motivasyonumuz bitebilir. Ama arkadaşlar bitmemeli. Motivasyonunuz da bitecekse 5 dakika bitecek. Bittikten sonra diyeceksiniz ki bugün değiştirmek için zaman var. Ve bu zaman bakın bu an başka zaman gelmeyecek. O yüzden bunu en iyi şekilde değerlendirmemiz lazım. Benim diyeceklerim size bu kadar. Hayatıma 5 dakika mola süresi koyuyorum. Ama sakın bunu mutluluklarınız için yapmayacağınızı düşünmeyin. Mutlu olduğunuzda da 5 dakika süreniz var. Şöyle, profesyonel olarak madem bu işi yapıyorsak, buna devam edeceksek ben derse girdiğimde de şen şakrak girmemeliyim. Çünkü bu şen şakraklık dikkatimden bazı şeylerin kaçmasına sebep olabilir. Bu şen şakraklık belki daha gevşek bir ortam oluşturup dikkatimi, öğrencilerimin dikkatini azaltılabilir. Bunlara yer yok. Bir şey yaşayacaksak, mutlu olacaksak da 5 dakikan var. Hemen güzel bir şekilde hisset, yaşa. Çok sağlam bir şekilde, ciddi bir şekilde işine geri dön. İşini ciddi yap. Bunu deyip bu şekilde devam etmemiz gerekiyor. Hayat arkadaşlar dediğim gibi dibe düşüp dipte kalıp zaman kaybetmek için çok kısa. Yukarı çıkıp yukarıda o şeyin, hedefinizde o yerin keyfini çıkartacak kadar da çok uzun. O yüzden her zaman bakın bir şeyler için nasıl söylenir? Bir şeyleri değiştirmek için her zaman zaman var. Değişir ya da değişmez. Orasına kimse bir şey kesin bir şey söyleyemez ama ben size şunun kesinliğini söyleyebilirim. Bir şeyleri hayatınızda değiştirmek için her zaman zaman var. Çünkü bunları değiştirmek için her zaman çabalayacağınız bir zaman olacak. Değişir ya da değişmez. Buna dediğim gibi bir yorum yapamayız ama değiştirmeye çalışmak zaten bizim doğamızda olan bir şey. Ve bu da bize asıl motivasyonu sağlamalı diyorum. Hepinize 5 dakika bu videoyu sindirmek için süre veriyorum. Sonra ne işimiz varsa canavar gibi devam etmemiz lazım. Kendinize çok iyi bakın. Bundan sonra daha enerjik, daha güçlü, daha emin adımlarla hedefine ilerleyen birisi olmak istiyorum. Bu videoyu da böyle kapatıyorum. O gün geldiğinde olmak istediğim yerde konuştuğumda da bu videoma dönüp kendime tekrar teşekkür edeceğim. Hepinize bol başarılar.
Elem beni terk etmiyor hiç defası.